Hop.
Anne.
Hmm.
Artık hep ilk defalar oluyor.
Nasıl yani anneciğim?
İlk defa deniz, ilk defa bakkal, ilk defa cami.
İlk defa uçurum. İlk defa ormanda kaybolma.
Ve ilk defa okul.
Ne kadar yakıştı oğluma ya. Sen kocaman olmuşsun.
Uf anne ya. Kıyafetini sana büyütmez ki.
Sen yine biraz fazla mı ukala oldun acaba?
Anne.
Hmm.
Hatırladın mı? Hep okula gideceğim diye hayal kurardık. Orada, babamın evinde. Şimdi çok heyecanlıyım okula gideceğim diye ama biraz da...
Korkuyorsun.
Nereden bildin?
Çünkü ben anneyim ve anneler her...
Her şeyi bilirler.
Ben oğlumun o okula gidip hayallerini kurduğumuz şeyi gerçekleştireceğini biliyorum. O korkuları da çantayı sırtına taktığı an geçecek.
Ve geçti bile. Tahir abi!
Dur çantayla koşma, ben getiririm. Allah'ım ne olur oğlum benden ayırma.
Tahir abi!
Vay vay vay! Yiğidim. Ulan çok havalı olmuşsun be.
Annem de çok yakıştı dedi.
Dur bir bakayım sana. Anan ne derse o.
İlk defalar seninle olunca çok güzelmiş.
Uy, kurban olurum ben sana.
Ama en güzel ilk defa okul. O yüzden en güzel gün bugün.
İnşallah yiğidim. En güzel gün bugün olsun.
Evet beyler. Hadi gidelim de şu okulun altını üstüne getirelim.
Hey ya!
Benden de bir hey yo. Hadi bakalım.
Sıkıntı var mı?
Kabus mu?
Hı hı.
Gece oldu ama uyanıkken olmadı.
Buna da şükür. Haydi.
Ya herkes derse girmiş. Geç kaldım.
Olsun anneciğim, sorun olmaz.
Olmaz değil mi Tahir abi?
Olmaz tabii ya. Olur mu hiç? Ben o kadar okuldan kaçtım da sorun olmadı.
Tahir.
Ne?
Anneciğim, okul çok güzel bir yerdir. Okuldan kaçılmaz. Tahir abin sana şaka yaptı değil mi Tahir abisi?
He aslanım, şaka yaptım. Hiç insan okuldan kaçar mı ya? Ben şahsen elimden gelse okulda yatıp kalkardım. O derece yani.
Allah'ım ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, geç kaldık.
Hiç önemli değil.
Annem. Bak. Hiç korkmana gerek yok, tamam mı? Her şey çok güzel olacak.
Korkan kim ya?
Şş, kaptan. Okulu fazla dağıtmak yok.
Aa gitti.
Gitti vallahi. E haydi.
Günaydın çocuklar. Oturabilirsiniz. Yeni sınıf arkadaşınız Yiğit. Bir hoş geldin deyin bakalım Yiğit'e.
Hoş buldum.
Yiğit'ciğim bize biraz kendini tanıt bakalım. Kimsin, kimlerdensin, nereden geldin?
Merhaba, benim adım Yiğit Sayar. İstanbul'dan geldik biz annemle. Annemin adı Nefes Zorlu. Annesiyle soyadları aynı değilmiş.
Hamzacığım olabilir. Evli çiftler boşandıktan sonra anneler evlenmeden önceki soy isimlerini kullanabilirler. Bu çok normal.
Annem babamla hiç evlenmedi, evlenmeyecek de.
Çünkü annem babanı bıraktı, bağlamı mancasıyla kaçtı.
Hamza.
Babamın babaannesi de annesinin saçından tutup sürüklemiş.
Şşt, çocuklar çok ayıp. Böyle asılsız laflarla arkadaşınızı üzmeye utanmıyor musunuz?
Asılsız değil ki öğretmenim. Annemle babaannem konuşurken duydum.
Hamza dedim. Bak bir kelime daha dersen ceza vereceğim. Yiğit'ciğim sen de gel bir tane. Arda'nın yanına otursun Yiğit. Tamam mı Arda'cığım?